Bacı bak şu falıma, sevdiğim kız çıkacak mı falımda? Hele falcı bacı bak şu falıma, sevdiğim kız çıkacak mı falında? Bir gün onu takacaksın koluna, de ki sana fazla para vereyim. Bir gün onu takacaksın koluna, de ki sana fazla para vereyim. Falcı bacı görürsen o güzeli, yalvarırım hep ona anlat beni. Bir çocuk var o çok seviyor seni, de ki sana fazla para vereyim. Falcı bacı görürsen o esmeri, yalvarırım hep ona anlat beni. Bir büşra var o çok seviyor seni, de ki sana fazla para vereyim. Falcı bacı görüyorsun aşkımı, beklemenin faydası yok şaşkınım. Falcı bacı görüyorsun aşkımı, beklemenin faydası yok şaşkınım. Üç vakitten sonra çıkacak falın, de ki sana fazla para vereyim. Üç vakitten sonra çıkacak falın, de ki sana fazla para vereyim. Falcı bacı görürsen o güzeli, yalvarırım hep ona anlat beni. Bir çocuk var o çok seviyor seni, de ki sana fazla para vereyim. Falcı bacı görürsen o esmeri, yalvarırım hep ona anlat beni. Bir çocuk var o çok seviyor seni, de ki sana fazla para vereyim.